Yardımcı Öğretmen kanalından herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Sevgili 6. sınıflar, bugün sizlerle birlikte matematik dersi 1. dönem 1. yazılı örneği çözeceğiz. Her yıl bir sürü yazılı içeriği sizlere paylaşıyoruz. Önceki yazılı içeriklerine de mutlaka çalışmayı unutmayınız. Çok güzel yazılı içerikleri sayfamızda mevcut. Bu yazılı içeriklerine Yardımcı Öğretmen Instagram sayfasına ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda yardımciogretmen.com sitesinden de PDF formatını indirebilir. Öncelikle yazılıyı kendiniz çözebilir. Ardından bizimle birlikte kontrollerinizi sağlayabilirsiniz. Yine yardımciogretmen.com sitesinden kayıt olup bizim yazılı atölye çalışmalarımıza da katılabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Şimdi burada doğru yanlış kısmı var. Yazıcı biraz silik çıkardı arkadaşlar. Her soru 3 puan değerinde 10 tane soru var ve toplamda burası 30 puan değerinde olacak. Hemen soruları sırasıyla okumaya başlayalım. Asal sayıların tamamı tek sayıdır diye söylemiş bize. Bu yanlış bir ifade. Çünkü 2 sayısı asal sayıdır ve tek sayı değildir. Sadece çift olan da tek asal sayımız 2'dir sevgili öğrencilerim. Bir sayısının tüm kuvvetleri 1'dir diyor. Deneyelim istiyorsanız. 1 üzeri 30 1'dir. 1 üzeri 256 yine 1'dir. Kısaca 1'in tüm kuvvetleri 1'dir sevgili öğrencilerim. 1 üzeri 0 deneseniz de yine 1 olur. Bir sayısını 3 ile bölünebilmesi için rakamların toplamı 3'ün katı olması gerekir diyor. Yine burada kuralı ifade etmiş, hatırlatmış bize. Doğru bir ifade olarak karşımıza geliyor. Birden fazla işlemin bir arada olduğu durumlarda önce çarpma işlemi yapılır demiş. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. Çarpma işlemi işlem önceliğinde en başta gelmez. Öncelikle üslü sayılar, ardından parantez içi, sonra çarpma bölme ve toplama çıkarma şeklinde çarpma ve bölme, toplama ve çıkarma varsa soldan sağa doğru bir ilerleme yapılıyordu. Kısa kısa sizlere konuyu da özetliyorum. Soruyu yapıp geçmek istemiyorum. Yine beni dikkatli bir şekilde bu videoda dinlerseniz konuyu da iyi bir şekilde tekrar etmiş olursunuz. Bir sayı 10'a kalansız bölünebiliyorsa 5'e de kalansız bölünebilir. Bunu hemen deneyin bakın. 30 sayısı 10'a bölünüyor, 5'e de bölünüyor. 40 sayısı 10'a bölünüyor, 5'e de bölünüyor. Bunun bir başka mantığını da anlatayım ben size. Önce büyük sayı sonra küçük sayı veriyorsa ve birbirinin katı şeklinde ifade edilmişse arkadaşlar burada zaten bu ifade doğru olur. Bu tarz sorular çok gelir. Bir sayı 9'a bölünüyorsa 3'e de bölünebilir, 6'ya bölünüyorsa 2'ye de bölünebilir gibi bu tarz ifadeleri de iyi bir şekilde çalışmanızı, yazılıdan önce çalışmanızı öneririm. 4'e bölünebilme kuralı. Sayının birler basamağının rakamının 4'e bölünmesidir. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. 4'e bölünebilme kuralı son iki basamağına bakacağız. 4'ün katı ya da çift sıfır olma durumunda ne oluyordu arkadaşlar? 4'e bölünebiliyordu.
Bir sayının çarpanları aynı zamanda o sayının bölenleridir demiş. Evet, bu doğru bir ifade arkadaşlar. Çarpan demek bölen demekti. En küçük asal sayı 1'dir demiş. Bu yanlış bir ifade. En küçük asal sayı 2'dir. Sevgili öğrencilerim. Bir sayısı çarpanları bir tane olduğu için asal sayı sayılmaz arkadaşlar. Bir sayının asal sayı olması için çarpanların 2 tane olması gerekiyor. Bir sayının 6'ya kalansız bölünebilmesi 2'ye ve 3'e kalansız bölünmesi gerekir. Evet, 6'yı şöyle hatta 2 çarpı 3 diye yazıyorduk. Hem 2'ye hem 3'e kalansız bölünebilmesi gerekiyor. Bu doğru bir ifade. Her sayının 0. kuvveti 1'e eşittir diyor. Bakalım. 5 üzeri 0 1, 6 üzeri 0 1 ama 0 üzeri 0 1 değildir, 0'dır. O zaman bu ifademiz yanlıştır sevgili öğrencilerim. Burada 0 hariç demesi gerekmekte idi. Evet, bu şekilde yapanlar buradan 30 puan alarak diğer sorulara geçiş yapıyor sevgili öğrencilerim. Sizlere genellikle çoktan seçmeli tarzında sorular sordum. Her soru 5 puan değerinde. Burada 14 tane soru karşınıza gelecek. Bu arada bu kısımdan aldığınız notları Instagram'da aynı postun altına kaç puan aldığınızı yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Orada sizin notlarınızı görüp sizin yazınızla alakalı da konuşabiliriz sevgili öğrencilerim. Şimdi gelelim buradaki soruları sırasıyla yapmaya. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır diye sormuş bize sevgili öğrencilerim. Şimdi 5'in karesi diyor. 5'in karesi 5 çarpı 5'ten 25 olacak. Bu doğru bir ifade. 18'in birinci kuvveti 18'dir. 6 üzeri 0 1'e eşittir. Dolayısıyla bunu yanlış yapmış. 1 üzeri 21 1'dir. Cevabımız Bursa şıkkı oldu. Öncelikle durdurup kendiniz de çözebilirsiniz. Eğer ki PDF'sini indirmediyseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. 2'nin küpünü hesaplamamız isteniyor bizden. Açılmış bir şekilde ya da üstü biçimde ifadeniz diyormuş. Hesaplamamız da istemiyor. Direkt yazmamız isteniyor. Yani 5. sınıftan bildiğiniz bir konu aslında. 2 üzeri 3, 2 çarpı 2 çarpı 2 demek. Yani 2'nin 3 defa tekrarlı çarpım demek. 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4. Bu da 4 üzeri 4 şeklinde yazılabilir. 7 çarpı 7 çarpı 7. Bu da 7'nin 3 defa tekrarlı çarpım demek. 5 üzeri 4 ne demek? 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5 demek. 5'in 4 defa tekrarlı çarpım anlamına geliyor. 3 çarpı 3'ü de ben 3 üzeri 2, 3'ün ikinci kuvveti veya 3'ün karesi şeklinde ifade edebiliyordum sevgili öğrencilerim. Buradaki iki soruyu yapanlar 10 puan daha aldılar.
Gelelim güzel sorulardan birkaçına. 9A 3 7 sayısı 3'e bölünebilmesi için A yerine hangi rakamlar yazılamaz diye söylemiş arkadaşlar. Hangi rakam yazılamaz diye soruyor bize. Hemen 9 artı A artı 3 artı 7 sayısına bakalım. Bu sayının 3'ün katı olmasını istiyoruz arkadaşlar. Hemen 9, 3 daha 12, 7 daha 19 artı A 3'ün katıymış. Şimdi 19'un üstüne bir şey ekleyeceğim ve 3'ün katı olacak. Yani demek 19'dan büyük 3'ün katlarını düşünmem lazım. 3, 6, 9 diye gittiğinizde ilk karşınıza çıkan sayı 21 olacak. Yani 19 artı A 21 olması için ilk olarak ben buraya kaç eklemem lazım? 2 eklemem lazım. Bakın şimdi iyi dinleyin. Bir tanesini bulduktan sonra 3 ile bölünebilme kuralı için söylüyorum. Bir tanesini bulduktan sonra 3'er 3'er ritmik sayın. 2, 5 ve 8. Yani 3 ekle 5, 3 ekle 8. Hepsini tek tek denemenize gerek yok. Kısaca 2 olabilir, 5 olabilir, 8 olabilir ama 9 buraya yazılamaz. Evet, aşağıdakilerin hangisi 12 ve 28 sayısının ortak bölenlerinden biridir diye sormuş. İki farklı yolla yapabilirsiniz. Şıklardan giderek ikisine de bölünüyor mu diye bakın. Biz normal çarpanlara ayırma yöntemiyle yapalım. 12'yi 1 çarpı 12, 2 çarpı 6, 3 çarpı 4, 4'e geldiğim için bitmiştir. 28, 1 çarpı 28, 2 çarpı 14, 3 yok, 4 çarpı 7, 5 yok, 6 yok, 7 zaten burada yazılı sevgili öğrencilerim. 3'e bakıyorum. 3 bu tarafta var, bu tarafta yok. Bunu eledik arkadaşlar. 4'e bakıyorum. Hem burada var hem de burada var. O zaman 4 oldu. 5'e bakıyorum. 5 iki tarafta da yok. 6'ya bakıyorum. 6 bu tarafta var ama bu tarafta yok. O zaman cevabımız zaten 4 olarak karşımıza geliyor. Ben bu konuların hepsini bizim sayfamızda, videolarda anlattım. Detaylı bir şekilde eğer ki soruyu yaparken mesela ortak bölenler konusuna takılıyorsan o videoyu önce izle ve bu şekilde sınavına hazır bir şekilde git sevgili öğrencilerim. Evet, geliyoruz 5. sorumuza. 6 ve 9 sayılarının 100'den küçük, en büyük ortak katı hangisidir? Ortak katlar nasıl bulunuyordu? 6'nın katlarını bulalım. 6, 12, 18, 24 diye gidiyor. 6'nın 1 katı, 2 katı, 3 katı diye gidiyor. 9'un katlarını bulalım. 9'un 1 katı 9, 2 katı 18, 3 katı 27 şeklinde gidiyor. İlk katlarını bulduk aslında. İlk ortak katları neymiş bunların? 18. Şimdi buradan sonrası çok kolay. İlk katını bulduğumuza göre artık 18'ler 18'ler gidecek. 18, 36, 54, 72, şöyle düzelteyim kağıdı. 72, 90, 108 şeklinde gidiyor arkadaşlar. Bakın bize ne söyledi sevgili öğrencilerim? Bize 100'den küçük olma şartını verdi. O zaman 100'den küçük en büyük yazabileceğim sayı 90'dır sevgili öğrencilerim. Dikkat edin, 108'i yazmayın. Bazen 3 basamaklı en küçük katını sorabilir. Bunlara dikkat edin. İfade önemli. Yani bu işin Türkçe kısmını mutlaka kaçırmayın sevgili öğrencilerim. Aşağıdakilerin hangisi 30 sayısının çarpanlarından biri değildir? Hemen yapalım arkadaşlar. 30 sayısının çarpanlarını bulacağız. 1 çarpı 30, 2 çarpı 15, 3 çarpı 10, 4 olmaz, 5 çarpı 6. 6'ya zaten geldiğimiz için döngüye girecek. O yüzden devamını yapmamıza gerek yok. 5 varmış, 6 varmış, 15 varmış ama 8 sayısının 30'un çarpanları olmadığını hepimiz görmekteyiz sevgili öğrencilerim. Geldik 7. sorumuza. 7. sorumuz bir asal çarpan ağacı yöntemi. A, B ve C'yi bulmak çok kolay. Bakın 2 çarpı 3 yapıyoruz. Buraya 6 olarak buluyoruz. Yine 6 ile yanındakini çarpıyoruz. 6 kere 7 42. Yukarıya buluyoruz. Ve A sayısını bulmak için de 42 ile 5'i çarpacağız. 42 çarpı 5 yapacağız arkadaşlar. 5 kere 2 10. Elde var 1. 5 kere 4 20. 21. 210 sayısını bulduk. Onu da buraya yapıştırdık ve cevaplarımızı bulmuş olduk. Evet, 10'dan küçük. 10'dan küçük ve birbirinden farklı 3 asal sayının toplamı hangisi olamaz? Güzel bir soru. 10'dan küçük bir asal sayıları yazalım. 2 var, 3 var, 5 var, 7 var. 9 asal değildi arkadaşlar. Evet, bunların asal olduğunu biliyoruz. Üçünü toplayacağız. Herhangi üçünü toplayacağız. Bir tanesi olmayacak. Birazcık deneyeceğiz. 2, 3 ve 5'in toplamı kaç olur arkadaşlar? 2, 3 ve 5'in toplamı 10 olur. Demek ki 10 sayısı olabiliyormuş. A şıkkını eledik. Mesela şöyle bakalım. 3, 5 ve 7'nin toplamı 15 ama şıklarda yok. Bunu geçiyorum arkadaşlar. 7, 5 daha 12. Mesela şu ikisini topladık 12. Bunun üstüne 2 daha eklersek 3 tane olması gerekiyor ya. 3 tane sayı toplamamız lazım. 7, 5 daha 12. 2 daha 14. Bunu da bulduk. Çok güzel. Peki şöyle yapsak 2, 3 ve 7'yi toplasak kaç olur arkadaşlar? 10, 12 olur. Bu da var. Bakın 3'ünü bulduk. Ama 16 sayısına hiçbir şekilde ulaşamıyoruz. En büyük 3 tanesini toplasak bile 15 yapıyor arkadaşlar. 7, 10, 15 yapıyor. 16 sayısına hiçbir şekilde erişemeyiz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği oluyor sevgili öğrencilerim.
Burada en önemli bilmeniz gereken asal sayıları bilmeniz lazım. Bir de tek tek denemeniz gerekiyor. Gözünüzden kaçmaması lazım. O yüzden güzel bir soru. Evet. 7, 5, 3 A sayısı 5'e bölümünden kalan 3 ise bunun alacağı değerlerin çarpımını istiyor bizden arkadaşlar. Dikkat edin. Şimdi bir sayının 7, 5, 3 A sayısının 5'e kalansız bölünebilmesi için birler basamağının ne olması gerekiyordu? A eşittir 0 ya da A eşittir 5 olması lazım. Yani birler basamağının 0 ya da 5 olması lazım. Ama bana kalanlı bir bölmeden bahsediyor. Beni dikkatli dinlerseniz bu tarz soruların mantığını öğrenirsiniz. Eğer ki kalan 3 diyorsa buraya 3 ekle 3, buraya da 3 ekle 8. Yani A yerine gelmesi gereken sayılar artık 3'er fazlası oldu. Dolayısıyla bu ikisinin bize çarpımını istiyor. 8 çarpı 3 eşittir 24 oldu. 10. soruda bir dağılma özelliği konusunu görüyoruz. 10 sayısını çarpmayı toplama içerisine dağılma özelliği uygulamış. 10 çarpı A artı 10 çarpı 7 eşittir 10 çarpı 9 artı B çarpı 7 şeklinde yazıyoruz. A yerine 9 yazılacağını buradan görmektesiniz. B yerine de bakın B çarpı 7 diyor, 10 çarpı 7 diyor. B yerine de 10 yazılacağı görünüyor. 9 çarpı 10 da 90 yapar. Cevabımız A seçeneği olur sevgili öğrencilerim. Geldik bir başka yere. Arkadaşlar ben eğer hızlı anlatıyorsam YouTube'da hızlı anlatma değerinden yarım hızda dinleyebilirsiniz. Eğer ki yavaş <laughs> anlatıyorsam bunu da 2 katı, 3 katı, 4 katı hızına çıkarıp kendiniz öğrenme hızınızda öğrenebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, iki basamaklı en küçük asal sayı ile iki basamaklı en küçük asal sayı nedir? Bakın iki basamaklı olduğunu kaçırmayın. En küçük sayı 10 ama 10 asal değil. 11 asaldır. En küçük asal sayı iki basamaklı 11'dir. Bir de iki basamaklı en büyük asal sayı istiyor. O zaman geri geri sayacağız. 99 asal mı? Değil. 3'e 9'a bölünebilir. 98 zaten çift geçiyorum. 97 bakıyorum. Hiçbir şeye bölünmüyor. 97 bir asal sayı. Bu iki sayıyı iyi bilin arkadaşlar. 97 ile 11'in nesini istiyor bizden? Toplamını istiyor. 97, 107, 108 cevabımız C seçeneği. 5 basamaklı 4 kare 7 4 1 sayısı 3'e kalansız bölünebildiğine göre buraya gelebilecek rakamların toplamını istiyor. Hemen yapalım. 4 artı kutu artı 7 artı 4 artı 1. Ne olacak? 3'ün bir katı olması gerekiyor. Hemen yapalım. 4, 4 daha 8, 1 daha 9, 7 daha 16. 16 ile ben bir sayıyı toplamışım. 3'ün katı olmuş. 16'dan sonraki 3'ün katlarını düşündüğümüzde ilk 18 geliyor. 3, 6, 9 diye sayabilirsiniz. 18 olabilmesi için önce 2 gelir. Ne dedik? 3 ekle 5, 3 ekle 8. Bunların toplamını istiyor bizden. Rakamlarının toplamı da 15 olacak. Cevap Bursa seçeneği oldu. Bakın 3 ile bölünebilir mi? 2 kere sordum. Hatta sayılar da rakamlar da birbirine denk gelmiş. Bu kısımdan öğretmeniniz mutlaka soru sorar. İyi bir şekilde öğrenin arkadaşlar. Bölünebilme kuralları oldukça önemli. Evet, geldik son kısma. Eğer videoyu buraya kadar dinlediysen videoyu beğen kısmına basmayı unutmayın. Videonun geri kalan kısmını o şekilde dinleyin sevgili öğrencilerim. Emeğe saygı için bunu yapmanızı sizlerden rica ediyoruz. Evet, geldik şimdi güzel bir soru sordum sizlere arkadaşlar. Hatta bunu 10 puan yapacaktım. Sonra vazgeçtim. Her soru 5 puan olsun istedim. Ve bir soruyu sizlerle beraber çözeceğim. Bir ortak kat sorusu. Arkadaşlar iki zilden birisi 9 dakikada bir, diğeri 12 dakikada bir çalmaktadır. Buna göre iki zil saat 10'da ilk kez birlikte çaldıktan sonra üçüncü kez ne zaman tekrar birlikte çalarlar diye soruyor arkadaşlar. 9 ve 12'nin ortak katını bulmamız lazım. 9, 18, 27, 36 diye gidiyor. 12, 24, 36, 48 diye gidiyor. Doğru muyuz? Evet. Şimdi burada ilk ortak katları ne? 36. Artık 36 dakikada bir beraber çalacaklar. O zaman 36, 72 ve 108 diye gidiyor. Şimdi ilk defa 10'da çaldıklarına göre ikinci defa 10'a 36 ekle, 10.36'da çalar. Bu ikinci defa çalışı. Aman dikkat edin, bize üçüncüyü istiyor. İlk kez 10'da çaldılar. İkinci kez, bakın ilk kez 10'da çaldılar. İkinci kez 10.36'da çaldı. Üçüncü kez buna da bir 36 dakika ekleyeceğiz. Ve 11-12 sonucunu bulacağız. 11'i 12 geçe üçüncü kez beraber çalarlar. Oldukça güzel bir soru. Dikkat edin arkadaşlar. Son soruyu da böyle basit bir soruyla halletmek istedim. Aşağıdaki sayıların hangisi 8 sayısının bir katı değildir? Yani 8'e bölünüp bölünmediğine bakacaksınız.
56 8'e kalansız bölünebilir. 7 kere 8 56 olduğunu biliyorsunuz. 96 yine kalansız bölünebilir. 12'dir. 12'ye bölünür. 120 yine kalansız bölünüyor. Ama 78 sayısı bakın 80'in zaten 10 katı olduğunu biliyorsunuz. Bir eksine gelsek 72 olur. 72 80 diye gidiyor. Değil mi katları? Ama 78 bu ikisinin arasında bir değerdir ve 8'e kalansız bölünmez. Evet sevgili öğrencilerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'da çok güzel Reels içerikleri sizlere paylaşıyoruz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.